dokuzuncu sınıf on bir nolu kazanım testi, enerji konusunda bir testimiz. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel anlamda iş yapmıştır? Fizik anlamında iş olabilmesi için cismin enerjisinde bir fark oluşturması gerekir. Cismin enerjisinde bir değişim yaratması gerekir. Eğer cismin enerjisinde bir değişim, fark yaratamıyorsa o fizik anlamda, o kuvvet fizik anlamda iş yapmaz. İlk şıkkımıza bakalım. Sırtında çanta ile durakta bekleyen öğrenci. Çantaya herhangi bir e, kinetik veya potansiyel enerji farkı yaratamamış. Yüksekliği sabit. O nedenle potansiyel enerjisi sabit. E, hızı da olmadığı için e, kinetik enerjisi de yok. O nedenle bu fizik anlamda iş yapmaz. Bu şekilde çantayı tutmakla fizik anlamda iş yapmaz. Kitap okuyan çocuk, burada zaten ne kuvvet var ne yer değiştirme var. Bu zaten fizik anlamında iş olmaz. Ağır yük, yük taşıyan işçi, burada da yine aynısı. Cismin potansiyel enerjisinde bir fark yok. Yani e, kutu yukarıya veya aşağıya indirmemiş. Potansiyel enerjisinde bir değişim yok. Kinetik enerjisinde bir değişim yok. Tuttuğu için sabit, e, yani hareket et, etmiyor. Kinetik enerjisi de yok. O nedenle bunda da enerjisinde bir değişim olmadığı için e, yükün fizik anlamda işi olmaz. Bu kuvvetin yaptığı iş de sıfırdır. Merdivenle üst kata çıkan adam, e, burada adam yukarı çıktıkça potansiyel enerjisi artmaktadır. Dolayısıyla enerjisinde bir değişim oluştuğu için fizik anlamda iştir. Denizli. Yine diğerine bakalım. Düz yolda yürüyen öğretmen hızında fark oluşmadığı için, sabit bir hızla gittiği için e, öğretmen kinetik enerjisinde bir değişim olmadığı için fizik anlamında iş olmaz. İkinci soru, iş ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Skaler bir büyüklüktür. Evet, yönü yok. Vektörel değil, yani skalerdir. Türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, birçok temel büyüklüğün birleşmesiyle oluşmuştur. Birimi jüldür. Evet, enerji birimi, iş birimi aynısıdır, jüldür. Hepsi doğru. Üçüncü soru. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cisim A noktasından B noktasına F kuvvetiyle götürülüyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? İş kuvvetle yer değiştirmenin çarpımı, ancak kuvvet ve yer değiştirme aynı doğrultu olursa kuvvet iş yapar. Bakıyoruz, kuvvetin doğrultusu bu. Yer değiştirmenin doğrultusu da aynısı. O nedenle bu kuvvet iş yapar ve işi de kuvvetle yer değiştirmeyi çarparak buluruz. dört yüz jüldür. Kütlenin işe et katkısı yoktur. Sadece hızı bulunurken kütlenin önemi vardır. Aynı e, enerji büyük kütleli cisimde az hız kazandırırken küçük kütleli bir cisimde daha yüksek hız kazandırır ama sonuçta aynı enerjidir. Üçüncü, dördüncü sorumuz, sürtünmesiz cisimler F F iki F büyüklüğündeki kuvvetlerle X bir, X iki, X üç mesafelerini alıyor. Yapılan işler eşit olduğuna göre mesafeler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Yani kuvvetle yer değiştirmelerin çarpımı hepsinde aynısıymış. Bunun F çarpı X bir, tabi bu bütün kuvvetler iş yapar. Çünkü kuvvet ve yer değiştirme doğrultuları aynısı. Diğerinde de F ile X iki eşitmiş. Diğerinde de iki F, yani şunu yazıyorum şu anda, iki F çarpı X üç eşitmiş Diyor ki eğer işler eşit olduğuna göre e, mesafeler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor. E, zaten çıkacaktır şimdi. Şunları, şu f'ler sadeleştir ve x bir eşittir x ikiye, o da eşittir iki tane x üç üçe diye burada çıktı. Demek ki x bir ile x iki büyük, x üç onlardan küçük. Cevabımız Bursa. Sürtünmesiz ortamdaki cisim şekildeki üç kuvvetin etkisiyle K noktasından L noktasına götürülüyor. Buna göre net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Burada sadece yataydaki kuvvetler iş yapar. Çünkü yatay doğrultuda cisim yer değiştirdiğine göre F bir ve F üç kuvveti iş yapar. F iki kuvveti burada iş yapmaz. Net kuvvet, bu iki kuvveti birbirinden çıkartırız. Kaç Newton yapar? on sekizden onu çık. sekiz Newton. Net kuvvet sekiz. sekiz çarpı yirmi beşte yer değiştirme olduğuna göre iki yüz jüldür yapı, net yapılan iş. Bunu şöyle de bulabilirdik. F üçün yaptığı işi bulurduk. on sekiz ile yirmi beş çarparak, yirmi beş ile onu çarparak da F birin yaptığı işi bulurduk. F birin yaptığı iş yer değiştirmeli ters olduğu için, kuvvet ters olduğu için eksi alırız ve eksi iki yüz elli jüldür. F üçün yaptığı iş artı bir iştir. O da dört yüz elli jül yapar. Artı ama bu. Çünkü yer değiştirme ile kuvvet aynı yönlü. dört yüz elli ile dört yüz elli ile iki yüz elliyi çıkartırsak, çünkü eksi iş olduğu için dört yüz elliden iki yüz elli çıkartsak net iş yine iki yüz kalır. Buradan da yapılabilir. Altıncı soru. Birim zamanda yapılan işe fizikte nokta nokta denir. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Güç formülümüz iş bölü zamandır çünkü. Sürtünme kuvvetinin on Newton olduğu doğrusal yolda bir cisim F eşittir yirmi beş Newton'luk kuvvetin etkisiyle K noktasından L noktasına götürülüyor. Buna göre net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Sürtünme kuvvetini buraya işaretlersek, çünkü duran cisimlerde uygulanan kuvvet uygulanan kuvvete zıt oluşur. Sürtünme kuvveti bu tarafa doğru on Newton'dur. Ve böylece net kuvvetin yaptığı işi sorduğu için e, bu kuvvetten bu kuvveti çıkartırsak eğer yirmi beşten onu çıkartırsak net kuvvet on beş Newton kalır. Net kuvvetin yaptığı işi bulabiliriz. Net kuvvetle yer değiştirmeyi çarparız. Tabi burada beş metre almamız lazım. Metreye çevirmemiz lazım. on beş ile beşi çarparsak yetmiş beş jül yapar. Cevabımız Ceyhan. sekizinci soru. Aşağıdaki olayların hangisinde fiziksel olarak iş yapılmış olmaz? Şöyle bakıyoruz şıklara. Denizli'de dikkat ederseniz sabit duvarı yirmi Newton kuvvetle itmek. Eğer uygulanan kuvvet cisme yerleştirme sağlamıyorsa e, o kuvvet iş yapmaz. İşte Denizli'de Bu durum var. Bu kuvvet cisme yol aldıramadığı için fizik anlamında iş yapmaz. Cevabımız Denizli. Diğerlerine bakalım. Yerdeki topu kaldırmak potansiyel enerji kazandırır, iş olur. Merdivenle yukarı çıkmak yine potansiyel enerji kazandırır, iş olur. Bu forklifte yukarı taşımak yine potansiyel enerji kazandırır, iş olur. Bebek arabasını itmek, yani bunu hız kazandırırsa eğer, bunda eğer sabit hızla değil de cismin hızında değişim meydana getirdiyse burada da iş olabilir ama burada kesinlikle iş olmaz. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki durumların hangisinde yer çekimine karşı iş yapılmıştır? Eğer cisim yerden yukarı kaldırılırsa yer çekimine karşı iş yapılmış olur. Ağırlık kaldıran halterci burada bu cevabımız olur. Aşağıda verilen birimlerinden hangileri işin birimi olarak kullanılabilir? Joule zaten iş enerji birimidir. Diğer taraftan şunlara bakacağız. İş formülümüzü biz yazalım. F çarpı delta X. F'in birimi Newton, yer değiştirmenin birimi metre. Newton metre de iş birimidir. Devam ediyoruz. E, Newton yerine ne yazabiliriz? Newton yerine F eşittir M A'dan M, F'nin birimi Newton, M'in birimi kilogram, ivmenin birimi metre bölü saniye kare. Getirdik, Newton yerine bunu yazarsak eğer kilogram metre bölü saniye kare. Bir de burada metre var. Kilogram metre kare saniye kare de demek ki enerji birimi. E, ama dört basınç birimidir. O nedenle olmaz. bir, iki, üçtür cevabımız Edirne. Sürtünmesiz ortamdaki cisme F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir. E, cisim yatayda yol alarak K noktasından L'ye geldiğine göre hangi kuvvetler iş yapmıştır? Yer değiştirmenin doğrultusundaki tüm kuvvetler iş yapar. Sadece F bir ve F iki var bu doğrultuda. F bir artı iş yaparken F iki eş, eksi iş yapar. O nedenle cevabımız Bursa'dır. F üç ile F dört ise herhangi bir iş yapmaz. Çünkü düşey doğrultuda cisim, cisme herhangi bir yer değiştirme yaptıramamış. O nedenle onlar iş yapmaz. Sürtünmesiz zeminde iki kilogram kütleli cisim F bir F iki kuvvetlerinin etkisiyle on beş metre ilerideki K noktasına götürülerek yüz elli jüllük iş yapılmıştır. Buna göre F bir kuvvetinin kaç Newton'dur? Bu kuvvetin ve bu kuvvetin birlikte yaptığı iş yüz elli jülmüş. E, net kuvvetin yaptığı işi bulmak için V net eşittir F net çarpı delta X'ten net iş, yapılan işi bulmuşuz biz yüz elli jül. E, F net'i bilmiyoruz. Şimdi bulacağız. Çarpı delta X on beş metreymiş. Ve buradan F net'i çekersek eğer F net yüz elli bölü on beş on Newton olur. Peki on altıdan kaçı çıkartırsak on Newton kalır? Tabii ki altı Newton'dur. F bir kuvveti demek ki altı Newton'muş. Bu testimiz sona erdi.